Bakın aynı terimler 1, eksi 7m artı m. Şimdi arkadaşlar terimler aynı mı? M'ler var değil mi? Sadece bilinmeyenler aynı ve dereceleri aynı. Katsayılar arasında işlem yapıyorum. 1'den eksi 7 çıktı. Eksi 6. 1 ekledim. Buradan ne geldi? Eksi 5 m geldi. Bakıyorum. Eksi 5, eksi 1 daha eksi 6. Bunlar zaten birbirini götürür, isterseniz böyle yazalım. Eksi 5a'yı ifade ettim. Bakın bilinmeyen yerine her zaman x, y, a, b değil de bu sefer ne geldi? M ifadesi geldi. P ifadesi geldi. Oo, çok güzel. 3 tane P, 3 tane daha P, 6 tane P yaptı. 9 tanesini buradan çıkartırsam eksi 3 patates gelir. Bakın buradan P ile Q'yu çarpmış. Burada da Q ve P'yi çarpmış ama dikkat edin sadece ne var? Çarpmada yerleri değişmiş. Bunun katsayısı 1. Şu ifadeler aynı mı? Aynı. O zaman ne gelecek? 4 P çarpı Q geldi. Beşinci soru dördüncü soruyla benzer. Yine çarpanlar aynı. MN ifadeleri var. MN ifadeleri var. Başında katsayı 1 var. 1'den 7'yi çıkarttım. Eksi 6 artı 5 diyorum. Buradan da ne gelecek? MN. Sonuç ne geldi? Eksi MN çarpımı geldi. Peki buradan ne gelecek arkadaşlar? Normalde biz bunu dağıtabiliriz ya da önce parantezin içini çözüp sonra sonucu yazabiliriz. 8'den 8 ile 12'yi çarptığım zaman 16. 13'ten 16'yı çıkarttım. Eksi 3. K çarpı eksi 3. Sayıyı başa getirmek isterseniz yani eksi 3 K gibi bir sonuca ulaşırsınız. Benzer soru. Bakın 4P çarpı. Şurası nedir? 14. 4, 9'dan parantez içini yapıyorum. 14'ü çıkarttım. Eksi 5. Neydi arkadaşlar? Çarpma işleminde harfli ifadelerde sayılar sayılarla çarpılır. Harfler harflerle çarpılır. Bundan olmadığı için de eksi 20p'yi yazdık. Burada ne var peki? Şu ne demek şu? 3x mi? Yoksa x küp mü? Eğer bunu kullanıyorsan yanlış. 3 defa kendisiyle çarpıldığı için bunu bu şekilde gösteriyorum. Yani x küp eksi 4x küp. Sonuçta ne geldi? Bunun katsayısı 1. Buradan 4 geldiği için eksi 3x küp olarak ifade ettim. Ve 9. soru arkadaşım. 9. soruya ulaştık. Ne yapacakmışım? Artık m yerine sayı değeri verebilirsin diyor bana. 3 eksi 6.
1 eksi 4 çarpı 3. Bakın bunu yazdım. 3'ten 6 çıktı. Eksi 3. 4 kere 3 12. Şurası eksi 11 yaptı mı? Eksi 11 yaptı. Eksi ile eksinin çarpımı artı ve güzel bir 33 elde ettik. Yine 10. soruda iki tane bilinmeyen var. A'ya 2, B'ye de eksi 2 ver diyor bana. O zaman şurası ne gelir? Bakın 4 çarpı 2 çarpı eksi 2 artı A'nın karesi dediği için buradan eksi 4 gelecek. Şuradan eksi 4 geldi. Şu eksi olacak. Eksi 2'nin karesi de artı 4 geldiği için şunlar birbirini götürür. Şurasının sonucu ne gelir? 4 kere 2 8. 8'i 2 ile çarp 16 ama işaretimiz eksi 16. X yerine eksi 2 vereceğim bakalım getir. Bakın eksi 2'nin karesi ne demekti? Eksi 2 çarpı eksi 2 idi değil mi? O da ne yapacaktı? 4 yapacaktı. Burada yapılan hatalardan biri de şudur arkadaşlar. Eksi 2'nin karesi diyoruz ya. Şöyle bir şey yazarsanız bu ne olur biliyor musunuz? Eksi 4 olur ve gösterim olarak bu aynı şey. Bununla bu aynı şeyler değildir. Birbirine eşit değildir. Peki eksi 2 yazdığım zaman eksi 2 çarpı eksi 2 eksi 4. Şurası ne yapacak? Artı 4 gelecek. Burada ne var? Eksi 4 var. Bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. Geriye sadece baştaki artı 4 kaldı. Sonucumda 4. Tecrübelere dayanarak şunu ifade etmek isteriz ki birçok kişi arkadaşlar sayılarla işlem yapmakta zorlanmazken işin içine harfler girince ne oluyoruz diye bir soru sormuyor değil. Yani bunları soruyor. Ve ne var sırada? A yerine eksi 2 yazacağız. Şimdi 4 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 artı eksi 2 eksi 10. Şurası ne yaptı arkadaşım? 4 yaptı. 4 ile 4'ü çarp 16. Eksi 2 eksi 10 eksi 12 sonucumuzda ne geldi? Güzel bir 4 var. Ve 13. soruda y yerine 6 yazıyorum. 6'nın karesi 36. 6 ile 3'ün çarpımı 18. 9'u çıkarttım. 36 eksi 27. Buradan da 9'a ulaştık. 26 eksi 8 ile 5'i çarptığım zaman 40 ve birbirinden çıkarttığım zaman da eksi 14 buldum. 15. soru. A yerine eksi 2 yaz. Eksi 2'nin karesi nedir? 4'tür. B yerine 1 yaz. Eksi 1 geldi. Dikkat! 1 ile 2'yi çarpmıyorsun. 1'i kendisiyle çarpıyorsun. Artı 4. Ne geldi buradan?
Bunda bunun toplamı 8, 1 çıkar 7 bulduk. X kare 4 eksi 3 artı 4 kere 2 8 dedim. Topladığım zaman şurası 1 yapar. 8'i eklersem 9 sonucuna ulaşırım. Ve 17. soru. Eksi var. 4'ten 2 çıktı 2. Bakın burada arada bir tane 2'miz var. Bunu da yazdık. 6'ya 4 ekledim. Ne geldi? 10 geldi. 2 ile 2'yi çarp 4. 4 ile 10'u çarp ne geldi? 40. Ama başta bir tane eksi var. Lütfen bunu unutmayalım. Sonucumuz da eksi 40 diyoruz. Şimdi şuraya bakalım ne bulacağız? Eksi 1 ver. Buraya eksi 1 verirsem ne gelir? Eksi 2 gelir mi? Eksi 8 bölü. Bakın arkadaşlar eksi ile eksinin toplamı artı olduğu için buraya ben direkt 4 yazıyorum. Buradan bir bölme işlemimiz var mı? Var. Eksi 2'yi yazdım, şu eksi 2'yi. 8'i 4'e böldüm 2. Başta da eksi var. Eksi 4 sonucuna ulaştık. M yerine 4, N yerine eksi 2 yazmam isteniyor 19. soruda. 4 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 8, eksi 8. Arkadaşım bunu 8'e bölecekmişim. Şöyle bir şey yapmayın sakın. Eksi 8'i 8'e bölüp eksi 1 demeyin. Şunu önce düzenlemem gerekiyor. Ne geldi? Eksi 16. 8'e böldüğüm zaman da eksi 2 gelir. Bazen şöyle bir hata yapabiliyoruz. Bakın farklı bir renkli kalemle göstereyim bunu. Eksi 8, eksi 8 bölü 8 dedim ya. Bunu böyle sadeleştirmeye giden arkadaşımız olabilir. Ama bizim böyle bir sadeleştirmemiz kitaplarda yok. Böyle bir kural yok. Sadeleştirme işlemi arkadaşlar çarpmalı olur. Eğer burası eksi 8 çarpı eksi 8 olsaydı bunlar arasında sadeleştirme yapabilirken, bak bunlar arasında sadeleştirme yapabilirsin çünkü arada çarpma var. Ama burada arada çıkarma var. Toplama ve çıkarmanın sadeleştirmesi olmaz diyoruz. Ve yine yeşilimizi seçelim. 20. sorudan devam edelim. P yerine 2 yazmam isteniyor. 4'ten 2 çıktı. 2. 2'ye 1 ekledim 3. Ve çarptığım zaman 2 kere 3 6. Son iki soru. Sona yaklaşıyoruz. K yerine 1 yaz. 1'den 10 çıktı. Eksi 9. 2 çarpı 1 2. 1 çıkar 3 çıkar. Eksi 1 pardon. Şöyle eksi 1 yazacaktım. Şöyle çarpacağız arkadaşlar. Artı 9 yapar. 6 yaz. 6'dan 4 çıktı. 2. Bunu 6 ile çarp ve 4'e böl diyor. Şimdi şunu şöyle yazdık değil mi? Ben burada bakın şimdi sadeleştirme yapabilirim. 2'yi 4 ile sadeleştirdim. Yani aynı sayıya böldüm. 1, 2. 6'yı 2'ye böl 3. 2'yi 2'ye böl 1. 3 bölü 1 de 3 tam sayısına eşittir.